Arkadaşlar, e, Belçika Brüksel sokaklarını dolaşıyoruz şu anda. Off saatimiz. Rehber bir e, yirmi dakika kadar bir mola verdi bizlere. Herkes serbest saatimiz dolaşıyoruz. Birazdan e, burada çikolatası meşhur çikolatacıların olduğu mağazalara götürecek bizi alışveriş için. Komple her taraf, şuraya bakar mısınız? Muhteşem bir zenginlik var burada. İhtişamlı ve şu e, katedrallerin sütunlarında falan altın varaklar bambaşka bir görüntü veriyor buraya. Şöyle bir göstereyim ben size. Bu arada meydanda akşam e, belediyenin düzenlemiş olduğu bir konser var. Şuraya gidelim, şuraya gitmek. Konser hazırlıkları yapılıyor burada. Platformlar falan karşılıklı olarak hazırlandı. Ee, biraz geç saatte olacağından e, biz gelemeyebiliriz de çocuklar, çocuklarım da geldi çünkü benim çocuklar muhtemelen ikisi gelirler buraya. Bu ara e, dün Paris'teki otelimiz fena değildi ama bugünküyle karşılaştırdığımız zaman bu Brüksel'deki otel çok güzel, muhteşem, yataklar falan oldukça geniş. Ben bu kadar geniş yatak görmemiştim. Odalar oldukça ferah, klimalar çok güzel çalışıyor. Tavsiye ederim. Always Hotel mi öyle bir şeydi ismi, tam aklımda değil. Resim mi? Ver bana. Bu arada ee, ben çekerken eşim de fotoğraf istiyor. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Fotoğraf çek çek bitmez. O kadar güzel bir ortam ki burası. Hakikaten çok güzel. Şuraya bakar mısınız? Kafayı nereye çevirseniz bir güzellik var burada. Yani şu detayları adamlar yapmış ama biz bunu çekmekle yetiştiremeyiz. Aynı burada da Paris'teki gibi bakın ee, şu katedrallerin etrafında, üzerlerinde her taraf insan figürleriyle, meleklerle dolu.
Yani farklı yerlerde dolaştık ama Brüksel hakikaten çok güzel ülke. Ülke diyorum. Yer. Şöyle bakın. Belçika'dayız ülke olarak burası tabii. Aa, ışıklandırmalar falan da yapmışlar. Ne kadar güzel ışıklandırması var. Paris'te erken saatlerde ee, hayat bitiyor gibi bir şey. Çok fazla, çok geç saatlere kadar e, insanlar olmuyor ama burası da gece ışıltılı bir şehir. Dün akşam gibi geldik buraya. E, çok geç saatlere kadar bayağı ışıltılı. Arkadaşlar şuraların güzelliğine bakar mısınız? Ben hayran kaldım gerçekten. Yani Paris mi, Belçika mı derseniz ben buraya bayıldım. Paris de güzel, oranın da güzel yerleri var ama şurası hakikaten çok güzel. E zaten burası bir bakıma bir proje ülkesi olduğu için burada e, hiç negatif hiçbir şey yok. Gördüğüm kadarıyla her şey çok çok güzel. İnsanları çok daha ılımlı ve e, fiyat olarak da çok daha makul e, Paris'e göre burası. Şimdi biz turla geldik ama o saatlerinde veya e, içecekler falan hepsi hariçtir. E, Paris'te o yarım litrelik sular, yani e, İstanbul'da o BİM'lerde falan üç üç buçuk T L'ye satılan sular burada bir şey iki buçuk euroya aldığımız oldu. iki buçuk euroda ne yapar? yüz lirayı geçiyor. üç buçuk T L'lik su yüz T L burada. bir euroda bir euroya satılan yerler de var ama çok fazla zaten. Ee, dün ve önceki gün çok güneşliydi. Hararetten yandık, kavrulduk. Bir sürü su içmek zorunda kaldık ama bugün çok güzel. Hava da çok güzel. Geldiğimiz yer de gerçekten muhteşem. Arkadaşlar e, toplanma saatimiz geliyor. Şimdilik e, videomu burada bitireyim ben. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şu güzellik. Şuraya bakar mısınız ya? Ben burada e, bir sürü videolar, resimler çektim. Tam bir e, böyle fotoğraf, resim çekilecek plato burası. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.